Tabii ki ilk olarak Berlin'de ve Nis'te yaşananlar aklıma geldi. Bu üç olayda da IŞİD'in nefret ettiği kutlama sembollerinin hedef alındığını görüyoruz. Nis'te Fransızların ulusal bayramı olan ve bir manada sadece cihatçıların değil aynı zamanda Seleifilerin de nefret ettiği, aydınlanmanın ve aklın batıl inanç karşısındaki zaferinin kutlanması olan 14 Temmuz hedef alınmıştı. Berlin'deki hedef, Hristiyanların kutladığı Noel bayramıydı. İstanbul'da ise hedef, IŞİD'in söylediği biçimiyle Hristiyanların yılbaşıydı. Öte yandan bu, batılı toplumun yaşam tarzına yönelik bir saldırı. Nice'deki saldırı ise, Fransa'nın ve dünyanın en ünlü meydanlarından biri olan Promenade des Angles caddesinde, insanların çıplak ya da yarı çıplak bir şekilde, cihatçılar için tabii ki çıplak, denize girdiği bir yerde yapıldı. Ve ardından Burka olayı oldu. İslami inanç içerisinde tamamen örtülen kadınlar plajlara geldiler. Bu operasyonun ikinci dalgası gibiydi. Berlin'de Noel bayramında pazara saldırdılar ve bu Almanya toplumunu derinden etkiledi. İstanbul'da ise diskoya gitmek gibi IŞİD'in düşmanı olduğu batılı yaşam tarzı hedef alındı. Bu hem batılılaşmış Türkiye toplumuna yönelikti ama aynı zamanda senin de söylediğin gibi saldırıda ölenlerin çoğu Arap ülkelerinden gelen yabancılar. Buradaki paradoks şu. Çoğu Selefiliğin bayrak taşıyıcısı olan Suudi Arabistan'dan. Kendi ülkelerindeki Selefi baskısından kaçıp yeni yılı kutlamak ve dans etmek için prensipte Müslüman olan bir ülkeye gelen insanlar. Bunun IŞİD tarafından özellikle seçilen bir hedef olduğu çok açık. Bu operasyon aynı zamanda Arap sistemi içerisinde tırnak içinde dinden dönmüş ya da mürtet olarak görülen kişilere yönelikti.